Selam gençler, açıortay bölümümüzün ikinci testin çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuz ABC dik üçgeninde AD açıortay, ACB 45 derece, AC ile AB farkı 4 cm, verilenlere göre x kaç santimetredir? Hemen AC eksi AB'yi değerlendirelim. AB'ye A dersek, AC'de eksi A'yı diğer tarafa atarsak A artı 4 olur. Daha önceki testte bol bol yapmıştık bunlardan, ya katlamayla ya da açıortay doğrusu üzerindeki noktadan dik çizilmiş. Siz de diğer kola dik çizerseniz iki eş üçgeni oluşturursunuz. Yani BD ile DH dersek ikisi eşit. AB ile AH de eşit olur. Yani A olur. Geriye 4 kalır. Oluşan dik üçgene dikkat edersiniz. 90, 45, 45 ikizkenar dik üçgen. 4, 4 ve 90'ın karşısında ne olur? Kök 2 katı, yani 4 kök 2. Cevabımız Denizli gençler. İkinci sorumuz ABC üçgeninde AE B'ye dik, EB 3 cm, ABE, ABC ve ACB eşitse BC x kaç santimetredir? Yine açıları isimlendirmekle başlayalım. Alfa alfa dersek bakın bir ikizkenarımız var. Bir de burada neyimiz var? Açıortayımız var. Yine açıortay üzerindeki noktadan kola dik çizilmiş. Biz de diğer kola dik çizelim ve bu noktaya H diyelim. Baktığımız zaman iki eş üçgen var. EB 3 ise BH da 3, AE ile AH da eşit. ABC ikizkenar üçgeninde yükseklik ne yapıyordu? Tabanı iki eşit parçaya bölüyordu veya tabanı ortalıyordu. Dolayısıyla BH 3 ise HC de 3 olmak zorunda ikizkenar olduğu için. BC uzunluğu x kaç santimetredir? 6 santimetredir. Cevabımız Denizli. Ve üçüncü sorumuz ABC üçgeninde F iç açıortayların kesişim noktası. DE ile BC paralel, BD 4, EC 5, verilenlere göre DE kaç santimetredir? Şimdi burada paralellik önemli bizim için. Paralel doğrumuz DE, BC tabanını, o halde nereden çizeceğiz açıortayları? B ve C köşelerinden. Hemen çizelim ilk açıortayımızı. Sonuçta F iç açıortayların kesim noktasıymış. Hemen açıortayımızı belirtelim ve paralellikle açıortayı beraber gördüğümüz zaman ilk aklımıza gelen ne olacak? İç ters açıdan ikizkenarı yakalamak olacak. İkizkenarı yakaladık, 4 4. Aynı mantıkla C'den de çizelim açıortayımızı. Beta beta diyelim. Yine bakın ikizkenar üçgenimiz iç ters açıdan. Burası beta. F ile EC eşit. Dolayısıyla FE 5. Bize sorulan DE uzunluğu 9 cm bulunur değerli gençler.
Ve dördüncü sorumuz biraz önceki soruyla aynı mantık. D iç açıortayların kesişim noktası, EF BC'ye paralel. AB uzunluğu 16, AC uzunluğu 14 verilmiş. Çevre AEF soruluyor. Yine B ve C köşelerinden EF BC'ye paralel olduğu için açıortaylarımızı çizip ikizkenarlığı yakalayalım. Yani iç ters açıdan alfa ED ile B'ye eşit. Aynı mantıkla C'den çizelim. Açıortayımız beta beta, iç ters açıdan beta ve ikizkenar üçgenimiz. İsimlendirelim eşlikleri, x x diyelim. Şu parçaları da y y diyelim. Kalan parçada AB 16 idi. 16 eksi x olur. AC 14'tü. 14 eksi y kalır. Ve AEF üçgenine baktığımız zaman çevresi ortaya çıkmış oluyor. 16 eksi x, x artı y ve 14 eksi y'yi toplarsak bakın x'ler ve y'ler gitti. 16, 14 daha 30 santimetre, yani cevabımız Edirne değerli gençler. Beşinci sorumuz ABC üçgeninde AD açıortay. AB ile AD eşit, BD 4 cm, CD 6 cm. Verilenlere göre AC x kaç santimetredir? Hemen verilenleri değerlendirelim. Öncelikle açıortayımız var alfa alfa ve bir de ikizkenar üçgenimiz var. Açıortay teoremimizi yazalım. Açıortay kolları ayırdığı oranla ayırdığı parça <clears throat> açıortayın kolları arasındaki oran ayırdığı parçalar arasındaki orana eşitti. Yani 4'e 6 ise burada da ne olacak? 4K'ya 6K. İkizkenarlıktan 4K. Bu noktadan sonra ne yapacağız? İkizkenarları değerlendireceğiz. Ne yapıyorduk ikizkenar üçgende? Tepe açısından tabana bir dik çiziyorduk. Bu dik aynı zamanda neydi? Kenarı ortalıyordu. Ortaladık ve oluşan iki tane dik üçgen var. Bakın sağlı sollu. Burada ortak yüksekliğe göre Pisagor bağıntısını kullanırsak h diyelim bu yüksekliğe. Soldaki üçgenden yani A, B, H diyelim. ABH üçgeninden yüksekliğin karesi artı 2'nin karesi eşittir 4K'nın karesine. Diğer üçgenden yani AHC üçgeninden yine yüksekliğin karesi artı 8'in karesi eşittir 6K'nın karesi. Burada H'ı yok edip K'yı, dolayısıyla AC'yi de bulmuş oluruz. Taraf tarafa çıkartırsak 4 eksi 64 eksi 60 16K kare eksi 36K kare eksi 20K kare eksi 20 ile eksi 60'ı sadeleştirdik. 3 K kare 3 ise K kök 3 bulunur. Bize sorulan ACX uzunluğu 6K'ydı. 6 çarpı kök 3, yani cevabımız Edirne gençler.
Ve 6. sorumuz ABC üçgeninde AD açıortay, AC 9, BD 4, AB X, CD Y, X kare artı Y kare 72 cm kare ise çevre ABC kaç santimetredir? Açıortayımızı hemen isimlendirelim ve açıortay teoremimiz, iç açıortay teoremimizi yazalım. Kolları arasındaki oran ayırdığı parçalar arasındaki orana eşittir. Yani x bölü 4 eşittir 9 bölü y. Buradan karşımıza x çarpı y 36 eşliği çıkıyor. Bize verilen x kare y kare 72, ikisini değerlendirmek için ne yapacağız? X artı y'nin karesini alacağız. X artı y'nin karesini alırsak birincinin karesi çarpımların iki katı ve ikincinin karesinde yerlerine yazalım. Kareleri toplamı 72. 2 çarpı x'i 36 bulmuştuk. Oradan da 72 olur 144. Neyin karesi 144'tür? 12'nin, yani x artı y uzunluğu 12 santimetre bulunmuş oldu. Çevresi soruluyor. 9, 4, 13. Bir de x artı y'miz var. Yani 13 artı 12'den cevabımız 25 santimetre, yani Adana bulunur değerli gençler. 7. sorumuz ABC üçgeninde BE AD'ye dik. AF ile FD eşit ve bir oran verilmiş. Hemen yazalım. EC 3K diyelim. O zaman AE ne olur? 2K. CD 6 cm, ABX uzunluğu kaç santimetredir? Şekle baktığımız zaman dikkat çeken ne var bakın. BF yüksekliğinin aynı zamanda kenarı ortalaması. Bu özellik hangi üçgende vardır? İkizkenar üçgende. Eşkenar üçgende de vardır ama açıyı bilmemiz öncelikle ikizkenar üçgen ortaladığı için XAB, BD de X ikizkenar üçgen ve aynı zamanda nedir bu yükseklik? Açıortaydır. Dolayısıyla büyük üçgene baktığımızda açıortay teoremimizle işlemimizi bitiririz. Yani BE de burada büyük üçgenin açıortayıdır. Uygulayalım. Kolları x'e x artı 6, ayırdığı oran 2K'ya 3K. Uygulayalım. X bölü 2K eşittir x artı 6 bölü 3K. K'lar gitsin. İçler dışlar çarpımından 2x artı 12 ve x uzunluğu 12 cm bulunur. Bize de sorulan AB x uzunluğu, yani cevabımız Denizli gençler. Ve 8. sorumuz ABC üçgeninde DAE EAC eşit, AD ile BD eşit, ABAC 12 cm, BC onu da yazalım 16 cm. Buna göre AD uzunluğu soruluyor. Açılar üzerinden gidelim. Şimdi bir sürü ikizkenarımız var. Alfa alfa diyelim önce açıortayımıza. Şu açılarımız ikizkenardan beta ise B açısı da ne olacak? Beta olacak. BD ile AD eşit. D tepe açısı, diğer açılar taban açıları. ABC üçgenine baktığımızda yine bir ikizkenar mevcut. Taban açıları eşitliğinden C açısı da beta. Fazla alfa beta var burada. Devam edelim açılara. Şu açımız İki iç açının toplamı dış açıya eşit, komşu olmayan alfa artı beta. Dikkatli bakarsanız ne oluştu arkadaşlar burada? Bir ikizkenar daha oluştu. Yani 12 ise BE'de 12, geriye ne kalıyor? 4. Yani şu BE doğru parçası da 12 alfa artı beta, alfa artı beta taban açıları, yani ikizkenar üçgenden. Açıortaya geldiğimizde, şimdi burada işimiz bitti. Beta beta buraya 2 beta yazsak bir şey elde edemeyeceğiz. Açıortay teoremimizi uygulayalım. 4'e 12 kol ve taban arasındaki oran, o halde burada da aynı oran olacak. Yani sadeleştirip eğer buraya k dersem burası ne olacak? 3K olacak. 4'e 12 oranında. İkizkenarlıktan AD 3K ise BD de 3K. 4K uzunluğu 12 demiştik. 4K eşit 12'den K sabitini buluruz 3. Bize sorulan AD uzunluğu da zaten bulunmuş oldu. Yani 3 çarpı 3'ten cevabımız 9 santimetre olur. Yani Denizli. 9. sorumuz ABCDEC üçgen açı eşliklerden açıortaylar verilmiş. 11, 12, 8 ve 10 birimde gösterilmiş. AE bölü FC oranı soruluyor. Tabanları yapışık iki üçgenimiz var. İki alt üstte iki açıortay teoremiyle işlemimizi bitirebiliriz. Uygulayalım hemen. 12'ye 10 oranı alttaki üçgende 12K'ya 10K. Diğer üçgene geçtiğimizde BF açıortaya göre 8'e 11 olacak. AF ile FC arasındaki oran hemen AE'ye x deyip uygulayalım. 8 bölü 10K eşittir 11 bölü x artı 12K. İçler dışlardan x'i k cinsinden bulalım. 8x artı 96K eşittir 110K. 8x diğer tarafa attık, çıkartırsak 14K. Bir de sadeleştirelim 2 ile 4x 7K ve x 7K bölü 4 bulunur. Yerine yazarsak x 7K bölü 4 bize sorulan AE bölü FC, A'yı bulduk 7K bölü 4 bölü FC'miz 10K. K'ları sadeleştirip 1 bölü 10 ters çevirirsek 7 bölü 40 bulunur cevabımız, yani Adana. Ve 10. sorumuz ABC üçgeninde BAD 50 derece, CD eşit 3BD, hemen oluşturalım onu. BD K ise CD 3K, 3'e 4 CAD x kaç derecedir diye soruluyor. Bir açı sorusu orana bağlı olarak. Şimdi genel olarak burada aslında bir dış açıortay gizli ama bunu yakalamak sorularda zordur. Yani buradaki oranın dış açıortayda 4'e 4K, 3'e 3K olduğu için işte AC dış açıortaydır. Onun yerine yine geçen testte çok uyguladığımız oranı kullanma.
Oranı kullanma adına D noktası tam bakın burada 1'e 3 ayrıldığı nokta. O halde D noktasından ne yapıyoruz? Bir paralel çiziyoruz. Nereye? AC doğrusuna. Çizdik. K'ya 3K, 1'e 3 ayıracak 4'ü. O halde direkt 1'e 3 olur zaten 4 olduğu için. Bakın ne oluştu burada? İkizkenar bir üçgen. 3, 3 ve tepe açısı 50. Hemen taban açılarını bulalım. 180'den 50'yi çıkarıp 2'ye bölerek 130 bölü 2'den 65, 65 olur. 65, 65 paraleldi bu iki doğru. İç ters açıdan x açısı ne olur arkadaşlar? 65 derece, yani cevabımız Denizli. Ve 11. sorumuz AB üçgeninde BAF doğrusal açı eşlikleri açıortay olarak gösterilmiş. 3, 2, EC x kaç santimetredir? İç ve dış açıortayların dik kesiştiğini unutmayalım. Sorularda kullanmazsak bile arkadaşlar yazalım. Daha sonra iç açıortay 2, 3 hemen 2K'ya 3K ve dış açıortayı uygularsak soruyu bitirmiş oluruz. İç açıortayla dış açıortayın beraber olduğu soru. Genelde iç açıortay önce kullanılır, sonra dış açıortay. Başlangıcın bitimi dışarıdan 3K bölü 5 artı x ve içeriden 2K bölü x. Klasik dış açıortay teoremimizi uyguladık ki daha önceki sorularda ne yapıyorduk? Paralel çizip yapıyorduk. Onu da yapabilirsiniz burada. 10 içler dışlar çarpımından 2x eşittir 3x'ten x uzunluğumuz 10 bulunur. Cevabımız Edirne. Hatta diğer yolu da yapalım. 3K 2K yazdıktan sonra sileyim. Onda daha da kolay olabiliyor çünkü sorumuz. Silip yine burada 3'e 2'yi uygulayalım. 2K 3K. Ne yapıyorduk orada? Dış açıortayın bir kolunun kestiği noktadan paralel çiziyorduk. Çizdik paralelliğimizi. Alfa alfa diyelim. İç ters açıdan alfa, yöndeş açıdan alfa. Bakın ikizkenar oluştu. 2K. Geriye ne kaldı? K. Paralel çizmiştik. 1'e 2, 5'e kaç olur paralel çizimimizden dolayı? 10 olur. Yani cevabımız Edirne bulunmuş olur. Yine bu yöntemi de unutmayın gençler. Ve 12. sorumuz testimizin son sorusu. ABC üçgeninde ABAC'yi dik, CAD 45 derece, AC 2 kök 5, AB 4 kök 5, CD uzunluğu soruluyor. Hemen bakın dik üçgende 1'e 2 hatırlayın, dik kenarların 1'e 2 olduğunu ne yapıyorduk? Hipotenüs kısa dik kenarın kök 5 katıydı. Yani 2 kök 5'in kök 5 katı 10 birim olur. Yine bir önceki gibi derim, C noktasından bir paralel çizelim. Çizdik paralelliğimizi. Hemen açıları değerlendirelim. İç ters açıdan 45 derece, 90, 45, 45'imiz var. İkizkenardaki üçgen 2 kök 5 ise 2 kök 5, 4 kök 5 de AB kaldı 2 kök 5. Paralel çizmiştik. 1'e 1 ayırdı. O halde bu parçayı da ne ayıracak? 1'e 1 ayıracak. Cevabımız 10 birim olur. Yani Ceyhan.
Veya şu şekilde de yapabiliriz yine, burada daha klasiktir bu. Onu bulmuştuk. Hemen şunu uzatırsak bakın burada ne gizli? 90, 45, bu açıyı bulursak 45 aslında bir dış açıortay gizli. Hemen klasik dış açıortay teoremimizi uygulayalım. 4 kök 5 bölü x artı 10 eşittir 2 kök 5 bölü x. İşlemlerimizi yaparsak önce sadeleştirme 2, içler dışlar 2x, x artı 10'dan x 10 birim bulunur değerli gençler. Diğer testin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın gençler.